Oo, Galata Kulesi'nin önünde satış yapan yerler var ya. Oo, simitçi var burada. Simitçi, simit ne kadar?
Abi simit 6 lira.
6 lira mı? Oğlum zam gelmiş lan simite. İki tane simit ver. Siz ne satıyorsunuz Viktörler?
Abi.
Kaçak çay ne kadar?
31.
Oğlum simit kaçak çaysız gitmez. Bir tane de çay ver bana. Bu Galata Kulesi'nin o ne lan?
Gel vatandaş gel. Kestane var 40 TL'ye.
40 TL kestane mi olur oğlum?
40 TL abi kestane.
Oğlum çok pahalı lan. Alınmaz ya. Almıyorum. Şuraya bak ne güzel de koktu. Siz ne satıyorsunuz Viktörler? Bunlar dilenci galiba ya. Bu Viktörler dilenci. Dilenci misiniz lan? Evet, Viktörler dilenciymiş. Ulan bu seyyar tezgah nereden çaldınız? Aha, burada ne var lan? Oo, Viktörler tramvayı doldurmuş. Güzel güzel, maşallah maşallah. Nereye gidiyorsunuz böyle? Yolculuk neresi? Taksim Meydanı'nı mı gezeceksiniz? Bu ne lan? <laughs>